Altıncı harita. Artık beşinci haritayı yeşil yapmadan geçtik. Başla bakalım ya. Burası kolaydır.
Hadi bakalım.
Geçen sefer kolay dedim. Direkt ilk zıplamada düşmüştüm. Hmm, şuralarda biraz dikkat etmek lazım.
Evet, zikzaklarda biraz dikkatli olacağız. Onun gerisinde bir şey yok.
E, burası kolaydı. Senin kapı orada mı? Oo, sen gelmişsin bile ya.
Evet. Ben bu işin piri oldum.
E, bu neydi şimdi? Burada hiçbir olay olmadı ki.
Yani burada da zamanı biraz demek ki değerli istiyor.
Yine de yetiştiremedim.
Tekrar deneyelim bence.
Hadi bakalım. Altıncı haritadan devam. Bu sefer ben önce gideceğim. Hadi bakalım. Ya! Hadi bura ne?
Hızlı koşan atın boku seyrek düşüyor demek.
Hmm, nereden biliyorum? Of, son anda yırttım ya.
Hadi hadi ben vardım.
Sen oraya kolay mı? Anlamadım ki. Aynı yer.
Aynen.
<clears throat> İyi, nasıl başardık ya?
Ve evet, bölüm başarılı.
Tamam.